Evet arkadaşlar, polis şehidimizin kabri başına sancağımızı, al bayrağımızı diktik. Bundan sonraki programlarda inşallah bayraklarımızı değiştirirler. Değiştirmezlerse biz değiştirmeyi talibiz. Bir problem yok arkadaşlar. Şimdi bin dokuz yüz seksen yılında şehit düşmüş bir asker kardeşimizin kabri başındaki bayrak direğimizi diktik.
Aşağıda kalacağız aşağıda.
Şimdi bayrağını çekeceğiz. Dibini beton atacağız nasipse. Arkadaşımız geldi, beton hazırlayacak. İşin özeti, bu bayrak bize nasip oldu arkadaşlar.
Diğer nerede?
Aşağıda. Elini.
Arkadaşımız bir el arabası harçla geliyor. Geçemediği yerden geçireceğiz şimdi. Geçemediğin yerden ben el atacağım. Geliyorsun değil mi? Arkadaşımızdan Allah razı olsun, harcı gardı getiriyor. Direklerin dibine dökeceğiz nasipse arkadaşlar.
Burada kalalım mı?
He?
Burada kalalım mı? Burada Gover'a tık tık.
Sen bilirsin.
Evet.
Evet arkadaşlar. Sevmek, gönül vermek böyle bir şey.
Şurayı az gerdir abi.
İpinizi kasın arkadaşlar. O
Yeterli mi?
yeterli, güzel.
Yeterli.
İki ucunu birbirine bağlı Hüseyin önce.
Öyle bağlı.
Kardeşim betonunu döküyor.
Tam direğin iç kısmını doğru. Bir gov da
Hay çık zaten.
sana zahmet. Nahit abi.
Efendim?
Teşekkür ettik.
Gel oğlum dedi.
Hepimizden Allah razı olsun. Bunları Hepimizden Allah razı olsun.
Murat Bey, dede nasıl bir duyguydu? Bir anlat bakalım, ne ettin ben ya?
E, e, Allah elinizi kolum sağlık abi.
Eh, güzel bir duygu da.
Du, duygu.
Evet. Murat Bey sen ne dedin?
Allah her zaman böyle iyilikler yapmayı nasip eylesin hepimize.
Herkese.
Hepimize.
Evet. Firar etti.
<laughs>
<laughs> O firar etti.
Bu işi bir ya. Önden alıp işi.
O rüzgarın içerisinde kaldı. O düzelir o ya. Rüzgar ne kadar estikçe onu düzeltir o.